Selamünaleyküm değerli izleyicilerimiz. Özlem'in Yaşantısı kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz bacılarım, kardeşlerim. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz bacılarım? Allah iyilik, sağlık, sıhhat versin herkese. Vallahi Özlem bacınızı soracak olursanız elhamdülillah iyi diyelim, iyi olalım. Herkes iyi olsun, bir ben değil. Ümmetim Müslüman iyi olsun. Bugün bize misafir gelecek bacılarım Nagihan'la Nalan. Ayşe'nin kırkı çıktı gayrı, bizim misafirimiz hiç eksik olmaz. Herkes kırkını bekliyordu, Ayşe'nin kırkının çıkmasını. Kırklı çocuğa gelinmezdi, kimse gelmiyordu. Şimdiden sonra Özlem'in yaşantısının evi dolar dolar boşalır. Çocuk yoklamaya gelinir bizim burada. Şu da şöyle gül suyu. Geçen Dudu hısım vermiş Ayşe'ye diye. Teşekkür ettik buradan da Dudu hısıma. Ayşe bardakları daha hazırlamış, şekerimizi koymuş, çaydanlığı, servis tabaklarını. Görmüş olduğunuz gibi bacılarım şöyle mutfak ne yaldır yaldır yanıyor. Patates buğulaması yaptı. Sabahın kek çıktı. Şöyle şu da patates buğulaması bacılarım. Gelin buyurun patates buğulaması yiyelim bacılarım. Bu elimde yandı.
Sıcak.
Kek şeyde mi, fırında mı kızım? Keki de sonra göstereyim o zaman.
Açabilir.
Şöyle açabilirsin. Poğaçalar, haşhaşlı, ondan sonra dereotlu poğaçalar, kek. Fırınımız da hazır.
Onlar yumuşamış mı bari ama? O değil, şuna bak.
Kek de zaten belli iyi oldu.
Babam geçen nedir bu Ayşe'nin keki değil.
Ayşen de mi? Ben de hayvanlara bir yonca verdim geldim. Advengegil'den bir uçağımla su getirdim. Turşu patlaklarına doldurdum geldim, ilyazım olur diye suyu da. İboş'un evi başlayınca ısıdanımız söküldü bacılarım. Onun için biz susuz kaldık. Kettle'la da kaba kaşığa yemeğimize kızdırıyor. Banyomuza manyomuza su yok. Geçen Hüseyin kardeşinin şu suya atılan almışmış demir. O da hemen yanmış. Dolabın süslerine bak. Öbürlerini atacaktım da kıyamadım. Ayşe şey yapıştırıverdim geri.
Neyleri? Dolap mı?
Hani şöyle kalabalığıydı ya hep. Derin dondurucuya diye koyuverdim. Bu Davud Altan'ın şöyle sünnet hatırası yazıyor. Elim ne titriyor? Hani benim tir tir diyor. Şu da ailesinin. Şu da Hasan Eymen'in.
Şurada Almina'nın dişi çıktı. Şurada yine Hasan Eymen'in dişi çıktı. İnşallah Özlem Alyam'ın da dişi çıktı diye oraya yapışacak. Annesi bir yansın dişi çıktığı zaman ha, internetten mi geliyor aşağı? Yaksadan alırız ya da annesi bir yanır getirttiririk. Rabbim o günleri göstersin inşallah bacılarım. Torun pek tatlı pek.
Sağ ol.
Sağ olun diyor.
Çıkmak istemiyorsan çekmesin, size tutmasın.
Yok. Pek tutmasın bize ya.
Tutmasın.
Nagihan'la şey için anneme
Tutmasın gerçi.
Annemle
göster.
Ondan bir şey yok, çekmesin.
Nalan için. He, yok.
La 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 vallahi bitirdi.
Yoksa şey etmem kızarır kocasına
Nalan'la Hatice'nin
Yok, kocamız kızmaya bakma da ne gerek.
ya.
Adamlar intihar eder bunlar karıysa bir şey.
Çilem sen şu anda sandalyeni al, o çıkacak.
Kim çıkacak? Ablam mı?
Sen, he, çıkacak.
Ablam yine çıksın şöyle. Çeker.
He, şöyle çek, incecik çek.
Yo yo, Nagiş çıksın diyorum, sen çıkmıyorsan.
O zaman şey demez şundan çekemez. Bacım.
Hı? Normal sohbetinize, hayatınıza devam edin.
Hastayım. Hastayım ben, belim ağrıyor, düzenim yok vallahi.
Birini arıyorum <laughs> Allah. Ne diyeyim?
Ot biçmeye gittik de bir kucak ot.
Ot biçmeye gidince ağrımıyor mu?
Nasıl bir motor şey çıktı. Esnaf. Islandık. Bir mezar ıslandık.
Eskabın ne örüyor yapacağım? Aman sesi çıkmış. Ben kurarım.
Tamam gayrı. Bir şey olmaz ondan.
Sağ ol.
Para gitti ben.
<laughs>
Bir oğlan duyum.
Ondan bir şey olmaz Emreciğim.
Su. Su.
Yani.
Su. Su var şurada.
Esra titretme kızım Ayşe yengen yaptıklarını.
Ekşiğin içinde, otun içinde şurada su var. Makine çalışmadı mı? Bu bıçağıyla beceremedik mi? Bir kucak ota bir motor didinde.
Sen makineyi niye koymadın?
Misafirlerimiz geldi değerli izleyicilerimiz. Naloş, Nagiş.
Anne şuradan şey vuruyor.
Çilem ablanı çekme anne.
Canım şuradan kapı abla.
Çilem.
Şavkı kayar adamları
Alper'im de zaten yanımda oturuyor. Annesinden önce o geldi. Zaten Alper bu evin oğlu.
çek diyor adam.
Haydi diyor Özlem diyor, çek çek diyor videoyu diyor.
Alıştım.
Bura geldi mi koparakçıdan hadi videoyu çekti. Lambayı yakıver Mehmet. O bilir yerine bak.
Aslında.
Bunlar senin şeyin oldu.
Ha.
Senin oğlun, senin
Ee,
Yok, senin mektebin oldu.
oğlanlar benim oğlumlar.
Alper'e bazen derim ki buna kızdırmaya bize gelme dedim. Oğlum olurum diyor.
Doğru.
Özlem anne, Özlem anne, Özlem annem diyor. Hüseyin de babam diyor.
Evet. Tamam. Tamam.
Adamın sıkıntısı başkaymış.
<laughs>
Alper boş.
Boş nerede ya?
Çilem havarını boğalım kız suladı.
İyi boşta oldu gitti Irak'a gitmiyor.
Nerede daha?
Yani gitti bir ay oldu geri
Gitti mi?
Karşıda iyi değil senin havar.
gidelim.
Bacının domatesleri maşallah iyi. Benim domates bile iyi biliyor musun? Bacının domatesleri kötü.
Kapının önünde benimkiler de tablet.
Anne.
Kapının önünde park ediyor abi.
Tam çek.
Değişelim. Gelin de bir bakayım ben size.
Şöyle yap.
Bir de ay epey o tarlayı.
Servis tabaklarını çektin mesela. Servis tabaklarını.
Sen evi nereye yaptın?
Kaynanamın üstüne.
Ha.
Hayat
İyi canım.
Yani bizim gibi
Tarlalarından bulursa 200 sene
He.
üstte
dinlenmiş
Yerse.
Kasiyer kızım akıllı.
Öyle. Nasıl bu?
Anne ya
Ablam alıver.
Eskiden aklını verirdi.
Karın birini alıver.
Anneannesini getiriverirdi, kolumu çekeyim bir dakika.
Güzel olur. Ondan sonra benimki gelir, çileminki kategoriye bile giremem.
Orayı üstünde. Orayı üstünde yiyecek işte ama ne
Nasıl doğdum ben onu da.
Daha duruyordu bir anda öyle Şiit vardı.
Doy. 200 lira. Şiit ne?
Anne.
Annem.
Boylandı mı?
Sen gelsene sen çeksen.
Hiç şey olmaz.
E?
Ananınki bile iyi olur.
Sen çeksen diyor.
Neyi Hollanda?
Yazık doğrudur. Domates.
Şöyle görünmüyor bakalım.
Ben domatesim diyor.
Ben şey yapayım patatesi karşıya.
He Mustafa
Şu
Yok yok
başı var ya.
kerdiye. Ben sulam gerekiyordum ya.
ağlama oranı.
He.
Mesela şunu yükseltsen şuraya koysan hep ağlıyor kızım o.
İyilermiş domates var ya.
İyi. Ben oralardan konular getirdim de zaman.
Ha?
Mama
İpşeminin ki onun gibi.
1 kiliydi. He.
İkisi bir öncekine.
He.
İyi ya, o üçü de birçok olur şöyle.
Çok iyi.
10 karık mı oluyordu şöyle?
He.
Biliyorum ben he.
11 karık mı ne? İyi, iyi patatesler Nagihan'da. Mısır Nagihan'ın patatesler yok.
Ben 11 karık mı ne ekiyordum?
Misir Nagihan'ın mı?
Biber dikiyordum.
Bunun misir yok. Sattım bunları. Mısır başı 10 lira.
Öyle mi Nagihan?
Sen ha şuraya gel anne.
Biber
Gel şuraya, şuraya dibime gel
Ne?
dikiyordum ben. İşte 11 karık mı ne oluyordu
şuraya.
Sen sandalye oturuyor
ben
İster yanlara gir, ister
kızım.
biliyorum he.
şuraya gel. Şuraya oturur mu?
Oturma otu da yok. Daha sulamadık da.
Şuraya mı gidelim?
Gel şuraya otur.
Çıkar herhalde.
He, sulasan patates de büyür.
Gayrı gün döndükten sonra oturuyor.
Evet.
Gün dönmeye ne kaldı da şurada? İyi, bu ayın kaçı?
Ah, bu 10 ayın 16'sı herhalde
21'inde döner.
Salı gün herhalde 20'si.
öyle mi var geçti?
Bugün ayın 17'sinde.
20'sinde mi döner?
17'si bu.
İkisi
2-3 gün mü döner,
Değil mi?
3 gün var.
bir gün mü döner?
He, 20'sini.
Ben de 16 sanıyordum.
2 gün mü döner?
Gayrı kışa döner iyi günler.
He.
3 gün var gün dönmeye.
Ha şöyle havalar.
Daha zaman uzadı da biz ne zaman kısaydı.
Yaz ne zaman geldi de kış?
Yavrum yaz ne zaman geldi? Daha geçen sene biberler şöyle şeydi, çiçek biberince daha stil. Şuna büyüyecek ne zaman yiyecek?
Belki gün döndükten öyle atacak, başka yok.
Öyle olur ki zaten.
Nagihan ne zaman yiyecek? Allah
Avallar iyi olur.
Pazar.
Avallar iyi olur, sil bastı.
Pazardan yerik Noel.
Benim orada bir biberim vardı. Bir sene şunun kaynası kızdı, Hatice bacı dedi. Aynı pazar yeriydi tarlada. Her biberden dikmişim. Aynı pazar yeri gibiydi. Şöyle. Bunun kaynası öyle dedi şey.
Kime kızdın?
Koydum seni. Ya. Vallahi koydum.
Vallahi.
Ne Alper?
Çileme.
Süleyman niye kızıyor?
Niye kızdın?
Niye kızdın bana?
Ona bakma bana kızar.
Avallar bir iyi olur, sil bastı. Sil bastı mı iyi olur.
Sizin ağrıyor olur derler he.
Yapma.
Sil bizim şeyi götürdü Nalan.
Bana nerede ya?
He, patatesi.
Ne patatesi götürdü?
Patatesin ortasına bir
Kıskanmasına hiç yok. Karası gidik kız hiç çok kıskanıyor. Bir şöyle kalmış, o da sapsarı sararıyor ortasında.
Onu zaten ekmeği beceremediniz.
Ne olacak? Onu nasıl bölüşecek?
İyiydi kıskasına iki gün otun aldıydım ben.
Kıskanıyor iyiydi annem geçen bir yağdı ya, sil geldi ya.
Barnaklarımın başı ağrır, 2 gün aldım iki kerdiği
He.
Hiç koymamış, sil almış gitmiş.
vallahi.
O da sapsarı sarardı şu kadar vardı.
Adı öneneninkini çalar gece.
Adı nenem ki iyi maşallah. Yarın da Adı nenem gel gelecek, telefon geldi.
Da.
Yarın müsait misiniz diye. Çocuğa gelecek dedi.
Anne.
Ben de müsait gelin.
Bunun ustaları vardı,
Selma.
Niye şöyle yapıyorsun? Şöyle elle o.
basmasın otu 2 gün aldım da yok diyor.
Yok eli sert dedi.
Alper.
Bir daha
Allah aşkına.
Latife nenen ne yapacaksın iyi Latife nene? Bunlara kıskanabilir.
Alper var ya bize kim gelirse sevmez ya Alper. Bizi kıskanır. Paylaşamaz. Çabuk aç annem, çabuk aç.
Ama bundan zengin oluyor. Ben açayım mı?
Bir bakalım.
Aç. Ben de geleyim mi?
Yo, şurada konuşup geleceğim.
O.
Anne vallahi ben de konuşacağım
O.
Konuşsun ne yapacak?
ya.
Yürü konuş haydi.
Muharrem.
Kim bu?
İyisi.
Haydi.
İltisi.
Hı.
Aksaray'da iltisi. Yürü.
Koş.
Sen biliyorsun.
Aslında hangi Hangi?
Anne nerede? Hadi koşalım.
Aldılar değil mi? Aldılardı ya.
Aşı koydurdun mu yine ya?
Yo.
Herkes bizim gibi başına Mehmet yaptılar Aksaray'da.
Yine iki kere bu varsa da aşık oldurmadık. Veteriner geçen Hüseyin abim bir getirdi.
He.
Hani bu işini düşüremedi ya.
Dayı.
He.
İşini düşüremedi de içini temizleyince belki dedi tutmaz 2-3 ayda dursun dedi.
He. İçini yıkayınca
3 ay oldu.
Ama %50 diyor bizimkine. Kesin tutar demiyor. Bu ayağa götürseniz de diyor, şeye götürseniz de diyor. Hem diyor yaşlı bir de diyor tutmayabilir diyor.
Verir. İçini yıka.
Hı?
İçini bir yıka da ondan sonra aşağı.
Öyle mi?
He, içini bir yıkattı.
İki oldu, iki kere şey etti.
He. Ben de Yıldız'ı öyle diyeceğim.
Geçen dedim ama ben sana hiç Allah'tan süt ne yok bizim inekte süt ne çıktı inek ne.
Yıldız.
Niye?
Vallahi yok hiç süt ne. Zaten alan bu tadından da olurdu.
Bağırsaklıktan çeker o ya.
Bu çeker.
Bağırsaklıktan.
Öyle mi?
Şimdi
Bağırsaklı çekersin onu.
He.
Geçen var hep 1,5 kilo sağdık diyorum Nalan'a.
sen deyince mi?
Olabilir.
Yıldız öyle diyeceğim ben de. Yıldız bozdu diye.
Bu zaten şey etmişmiş Osman'ın yan kuvarsa koruyor diyeceğim diyor.
Alper Mehmet.
Ta oraya geliyor sesi diyor.
Tabaklarımızı gayrı.
He.
İki oldu. Gayrı geçti. 3-4 gündür şeyli geçti.
Ben bir yıkat. Ondan sonra aç tohumlamaya.
Nasıl yıkanacak bu?
O veteriner bilir.
Öyle mi?
He. Ben de Yıldız öyle diyeceğim.
Bizim suramız orada mı aslında?
Yıldız bizim yıkayacak. Çünkü bozdu şeyi.
O küçük suraya getirmeye girmişsin ya sen.
Aa, oraya mı götürdüydü? Ben burada sanıyorum.
Hı.
Ben yıkarım da öyle yaparım dedi senin burada Mehmet abi.
Ne seni?
Evet bu Yıldız'a geldi.
Oraya seriver. Çocuk aradı yanına seriver.
Yıldız'ı çağırdım da üşütmüşsün dedi.
Bekle.
Ceylan da konuşsun dedi.
Hı.
Kapıyı kır.
Yerleri üşütmüş.
Şey mi o bize gelen veteriner mi Mehmet?
He, he, he.
O iyi ama. Bu iyi ki.
İyi, iyi.
Oy biz de onunla çalışıyor.
Biz de ona bu iyi ki o.
Şaban'la çalışıyor, onunla çalışıyor.
Şey, karnı şöyle diyor, ateşi var belli. Kendi ölçtüydü, ateşi var. Bilmiyorum. Çıkmış ateş, abla üşütmüş olsa dedi, Ceylan da konuşsun.
Onu biz tarif ettirdiydik Nalan abla.
Araba durduydu bunlara bir İsteğine göre. Bana bastı bir iyi bacım benim.
Abir de 150'ye veriyormuş.
Kim?
Abir.
Abi.
Abir.
Abi kim?
Saftalana Hacer'in gelini var ya şu savaşın karısı.
O nereden alır?
Alper el salla hadi.
Var var.
Orada var dolu.
O da nasıl?
Sallamasa sallama, Mehmet sallar.
Bir temiz, bir temiz, pırıl pırıl.
Değerli izleyicilerimiz, bacılarım, kardeşlerim. Bu arada akşam oldu. Herkese iyi akşamlar, hayırlı akşamlar canlarım benim. Kıymetli bacılarım, bu ne gördünüz, ne işler yaptınız, nerelere gittiniz? Gününüz nasıl geçti, sağlığınız nasıl, sıhhatiniz nasıl bacılarım, kardeşlerim? Vallahi Özlem bacınız durmak yok, yola devam. Bağ, bahçe, yonca, hayvan, hasır. Gözümü açacak zamanım bile olmuyor bacılarım. Vallahi şöyle kafamı banlağımla kaşıyacak zamanım bile olmuyor. Hüseyin Usta 2 gündür işten geldi miydi ya? Yoncamızın ilk biçimini yapıyor Hüseyin Usta. Şöyle bacılarım şöyle. Şuradan diye başladı. Bu böyle pörüşüyor. Pörüştükçe ben götürüyorum. Bir gün ya da 2 gün böyle güneşte diye pörüşüyor. Bunu böyle verdiğinde hayvanları ishal yapma şeysi oluyor. Pörüştü mü diye götürüyorum ben el arabasıyla. İneklerimize diye veriyorum bacılarım. Hüseyin kim o lan? Hüseyin şu kim? Hakan değil mi o? Hakan değil mi? Hakan değil mi o? Hakan? Selam veren Hakan değil mi diyorum. Kunyadilerimiz nem kocaman oldu bacılarım. Böyle biberlerimizin ama hiç düzeni yok. Yani kunyadi dedim de çekirdek canlarım benim. Hüseyin Usta'ya doğru yaklaştık. Şöyle biçiyor. Hüseyin bir de ben biçeyim. Bir de ben biçeyim mi? Ben biçeyim mi?
Ne?
Bir de ben biçeyim mi?
Nasıl biçeceğim?
Sen göster bir de ben öğreneyim.
He?
Göster.
Ama şeye diksi yere vurursan karışmam.
Dix ne?
Görme onu.
Ha.
Ödüm diyor taşlayayım gelir ne diyor vallahi.
Ha? İyi o zaman sen bir git. Daha yeni aldık telli telef ederik o zaman.
Ha şeyleri şu ufak ufak taşlarından çıkıyor içinde tarlanın. Bak şöyle.
He.
Bunlar dırmıkladık mıydı ya buraları? Bu taşları ayıtlayacağım. Bak hele bir.
Ayıtla canım.
Bunlara bak hele bir.
Hüseyin bizim şu kıskan niye öyle oldu lan?
Ne olmuş?
Bak hele.
Sararmış.
Ona gübre atılacak işte.
Lan kaç sefer atılacak burada diyor.
Gübre atılacak tabii. Kon, gübre.
Bunları tırmıklan da. Onlara verin.
Tamam.
Selamünaleyküm. Değerli takipçiler, nasılsınız? Vallahi bizi soracak olursanız biz böyleyiz işte. Yazın iş, buş, sabahın ilkinde kalkarım. Ahırı peceyi korurum. Haydi inşaata giderim. Akşama kadar çalışır gelirim. Akşam da buralarda.
Özlem bahçede, ben yoncada. Sabahın ahırdan Hüseyin Usta çıktı işe gitti mi diye akşama kadar ben ilgilenirim.
He.
Akşam işten geldi mi diye.
Akşama kadar bu ilgileniyor. Akşam geldi mi ben ilgileniyorum.
Bugün vallahi var ya süt makinesini yıkadım. O şey taraflarını bulaşık teline sürttüm. O hortumları yıkadım. Ahırı yıkadım. İneğe süpürdüm. İneğin ayaklarına varana kadar yıkadım.
İyi gitmişsin.
Tanamıza sütü, aman süt demişim, suyu içirdim. Yonca götürdüm. Küspe verdim. Bahçede bir sürü çalıştım. 10 karık biber diyordum. 5 karık salatalık diyordum. Hani diyordum dediğim bacılarım çapasını yaptım. Tarlanın kenarında otları elim oldukça kazıp kazıp atıyorum bacılarım. Ben vallahi böyle hayatı seviyorum, çalışmayı. Çalışmayınca hiçbir şey olmuyor. Emek de olmuyor. Emek olmadı mı yemek de olmuyor. Ben çalışmayı seviyorum. Bir gün bu yanda çalışıyorum. Bir gün o yanda çalışıyorum. Bugün diyorum Hüseyin Usta sabahına gitti. Ben saat 10'a kadar bahçedeydim. Ondan sonra Ayşe çağırdı. Kahvaltıyı hazırlamış. Kahvaltımızı yaptık. Kabı kaçtı makineye doldurduk. İkimiz el birliğiyle o evleri süpürdü. Esra çocuğumuzu salladı. Ondan sonra da misafirimiz geldi bacılarım. O videom ayrı video. Nalan, Çilem, Nagihan çocuk yoklamaya diye gelmişler. Yarın da misafirimiz var. Telefon geldi. Yarın da Advenge'yle Mahmud'un hanımı Selma geleceğimiş. Bizim burada adet çocuğun kırkı çıktı mıydı ya? Çocuk yoklamaya gelinir. Misafir sevilen sayılan yere gidermiş. Hoş gelmişler, sefa gelmişler. Benim herkese kapım açık. Kapımız dost kapısıdır. 4 senedir mesela benim YouTube kanalım var. Beni nasıl biliyorsanız ben öyleyim. Ne değiştim, ne bir şey ittim. Aynı Özlem'in yaşantısı. Bacılarım, kardeşlerim nasıl dediysem size. Ben yine aynı öyleyim bacılarım. Marulumuzun içinde bayağı bir ot var. Abi onu unuttum ben Hüseyin. Marulumuzun içinde bayağı bir ot var. Yarın sabah mı olur, ne olur? Hüseyin Usta'ya buraya bir su açtırayım.
Buraya bir şey edelim, sulayalım. Suladıktan sonra ben bunun otlarını bir yoluyum bacılarım. Biz de böyle işte hayat devam ediyor bacılarım. İş, aş, bağ, bahçe. Ben seviyorum çalışmayı. İşleyen demir pas tutar diller. Şöyle Hüseyin Usta görmüş olduğunuz gibi biçiyor bacılarım. Bu yoncamızın ilk biçimi. Yoncamızın ilk biçimini yaptık mı diye. İkinci biçimi hemen yani ikincisi çabuk büyür. Aman bitme dedi de aman bir şey itme dedi. Neredeyse Hüseyin Usta'ya yoncayı söktüreceğim. Bu yağmurun yaşıyla yonca aldı kalktı yürüdü. Allah'ım daha çok versin. Kalbime göre de veriyor her şeyimi. Yarınki gelecek misafirleri de Ayşegül içeride hazırlık yapıyor herhal. Ben de Hüseyin Usta'yla bağda, bahçede. Şurada marulum da dürülen marul değil bacılarım bu. Şöyle değişik bir marul. Burada şu küçükleri küçük şey ettikçe ben götürüyorum. Stilliyorum bacılarım. Anne biber ya da domates stiller gibi stilliyorum. Ondan sonra kenarlarda koca kocaman oluyor bunlar. Yani marula, yeşilliğe, soğana ne para vermiyor yok maydanoza ne. Soğanlarımız bayağı bir kararmış şöyle bacılarım. Akşam akşam bir de size akşam manzarası çekelim. Şurada stildik dedim. Oraya ne oldu ki? Bir de oraya bakalım şöyle geze geze gidelim bacılarım. Şu kenarlarda görmüş olduklarınız bacılarım. Hepsi marul stillediydim. Hepsi de tutmuş diyemedim de tutmuş demişim tutmuş. Şurada da domates bacılarım buraya çok geç yaptım. Çok geç diktim. Burada azıcık bir yer kaldıydı. Buraya diye kıyamadım. Onu da Hüseyin Usta'ya dedim sonradan kızarsa dedim. Biri geçecek zaman birini yirikti. Buraya da domates stillediydim bacılarım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi cızının bu tarafını daha boş bırakmadım. Elime ne geçtiyse kıska, ufak mufak demedim. Hepsini diktim. Şöyle bacılarım bu domatesim yeni dikildi sayılır. Onlar kızardı da şey etti mi diye onun arkasına bu gelir. Bunu yerik, bunu kullanırız. Kurban olduğum Allah'ım nasip ederse, kısmet ederse. Şurada şöyle çift yüzlü, bir de şöyle tek yüzlü bacılarım. Biber stilledim. Bu da acı dolmalık biber bacılarım. Cibimde de geçen fasulye varmış. Yeşil fasulye tohumu. Onu da kıyamadım bacılarım. Şuraya getirdim, saçı dedim, o da tutmuş. Aman tutmuş dedim, güzelce oldu. Bir kere annem bunun çapasını yaptı.
Şöyle gördünüz mü bacılarım? Özlem bacınızın soğanlarını. Hem yeşilini yiyor. Soğanlarımız da başa oturdu. Şuranda da 3-5 gün anca oldu ya da olmadı. Şu stilleri de buraya diye diktim biber fidelerini bacılarım. Şu görmüş olduğunuz gibi Özlem'in yaşantısı bu. Yalansız, dolansız, dedisiz, kodusuz. Neysek oyum. İşimde, aşımda, çoluğumla, çocuğumla kurban olduğum Allah kimsenin ağzının tadını bozmasın, güler yüzünü soldurmasın. Hüseyin Usta işte işten geldikçe o bu yanda çalışıyor, ben o yanda çalışıyorum. Çoluk çocuk içeride, biri çocuk avı diyor, biri yemek hazırlıyor. Köy hayatı böyle işte bacılarım, köyde yaşam. Özlem'in yaşantısı bu. Allah razı olsun sizlerden de bacılarım. Kanalıma da yeni yeni gelen abonelerim var. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İnşallah videolarımı beğenirsiniz. Özlem'in yaşantısında kalırsınız. Çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun bacılarım, kardeşlerim. 4 yıldır emek verdiniz. Biri geldi ben yattım uyudum. Siz sabahlara kadar yorumlar yazdınız. Ellerinize, emeklerinize, yüreklerinize sağlık. Kurban olduğum Allah. Gönlünüzde, aklınızda, fikrinizde, çoluğunuza, çocuğunuza ne düşünüyorsanız, ne şey diyorsanız kurban olduğum Allah inşallah tez günde yapar. Çocuğu olmayanlara da buradan kurban olduğum Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim. Çocuk hasreti çeken bacılara, kardeşlere, evi olmayan çoluğa, çocuğa, hastalara, dertlilere, herkesin yar ve yardımcısı ol. Kurban olduğum Allah'ım içinde bizim de. Gün ölümlü dünya bacılarım. Bugün varsın, yarın yoksun. Bir toprağın üstündesin. Bir de toprağın altına geçeceğiz hepimiz. Hepimiz öleceğiz. Bu dünya nasıl olsa geçer, geçiyor da yalanla, dolanla, iftirayla. Ama öbür dünya var, öbür dünya. Onun için ben hiçbir şey kafama takmam, hiçbir şeye umurumda olmaz.
Bizim köyde bir numaralı yalancılar şey oldu. Müslüman oldu galiba. Bir numaralı yalancılar.
Boş. Kafama da takmam, bir şey de itmem. Ben neler gördüm, neler geçirdim, neler yaşadım. Benim çocuklarım ne çekti, ne itti. Ben çoluğumu, çocuğumu yeni topladım bir araya. Herkes ne derse desin, hiç kimse benim umurumda değil. Ben ancak çoluğum, çocuğum ilgilendirir. Başkasının boş lafları beni hiç ilgilendirmez. Onun için de hiç takmam bile. Ben takacak olsaydım ben 500 kişiyle yaşadım. 500 kişiyle. 100 kişi de gördüm, 500 kişi de gördüm. 1000 kişi bile gördüm ben. Onun için
Kendini bilmez ızılıyor duruyor ya.
Boş ver, boş ver.
Allah.
Kara olduk anam. Bacılarım kara kara yandık vallahi Sarı Baba'nın güneşinde, sıcağında bacılarım. Akşam oldu bu arada. Herkese iyi akşamlar. Hayırlı akşamlar. Kıymetli bacılarım, kardeşlerim. Misafirlerimiz gitti. Naloş, Çilem, ondan sonra Nagihan, annemi de ben koydum geldim. Özlem Ali'ye ne getirmişler bakalım. Kim ona getirdiğini ben bilemiyorum. Şunu Çilem mi koymuş, Nagihan mı koymuş bilemiyorum. Özlem Ali'ye şöyle kadife bir tulum. Güzelmiş bir Ayşe. Tulum bacılarım, bunu giyecek Özlem Ali'ye. Abu. Ayşe şöyle çiziliyor da bak hele. <laughs> Ne aman anam. Babaannesi yesin onu. Babaannesi yesin onu cücüğü. Bir de şöyle var. Ya Nagihan'ın ya Çilem'in, bu ikisinden birinin. Şu da donu. Şey Ayşe bak hele, o şeyde değil. Bu da tulum gibi. Tulum diyeceğim. Değil. Alt tulumu bu. Gecelik takımı bu nasıl güzelmiş. Allah razı olsun. Şuradan sevmişler, saymışlar, gönlümüzden geçmişler bacılarım. Bir de şöyle kazak pempiş pempiş. Bunu makine attım küçücük kalır bu bak hele. Şöyle bir de şey kazak.
Tamam.
Şöyle ne iş görüyordu şurada Ayşe?
Ne bileyim valla.
Hüseyin Usta da geldi, yatıyor, uyuyor. İşi erken bitirmişler, kabala vermiş işçilere. Onlar da erken bitirince onlar da erken gelmiş. Şu da Naloş'un, bunu biliyorum bu Naloş'un. Naloş teyzesi de şöyle Özlem'ime bir şey almış. Elbise. Ayşe bunu bir yaşında giyeri.
Bir yaşında giyemez.
Giyemez mi?
Kendi iri olursa bilmiyorum.
1,5 yaşında giyer. O zaman giyer mi? Anam elbisesini şöyle giyecek. Mustafa dedesine gidecek kızı. Mustafa dedesine gidecek. Şu da kurdalesini gösterecek Mustafa dedesine. Şu yıldızlarını gösterecek. Hüseyin dedesine Mustafa dedesi elinden tutacak. Uçtu yapacaklar onu. Öyle işte bacılarım, bizde durumlar böyle. Sizler ne gördünüz, ne ettiniz? Misafirlerine gittiniz mi? Sizin gününüz nasıl geçti? Halınız nasıl, dirliğiniz nasıl, sağlığınız nasıl bacılarım? Sıhhatiniz nasıl canlarım benim?
Ne
Akşam oldu, ne yemekler pişirdiniz?
Ne getirmeye
İşte İşten gelen bacılarımız var.
Soru döktüm üstüne ya.
Temizlik yapan bacılarımız var.
Niye?
Canlarım benim böyle işte koy yerinde hayat böyle misafirliydi, sağıydı, soludu.
Onu nereden buldun?
Bizim köyümüzde adet. Kırk çıktı mıydı ya, yani kendi tarafın olsun, yakının olsun, kolun olsun, komşun olsun, akraban.
Çantamda
Ondan sonra işin, dostun, çocuk görmeye gelirler. Yok biz sizler görmedirsiniz de bizler yoklamadık. Çocuk yoklamaya gelinir. Yarın da zaten bizim hastanemiz var. Yani telefon gelse bile yarın kimseyi kabul etmeyecek. Ertesi gün gelse de kabul etmeyecek. Ne diyorsanız bacılarım? Gayrı bayram geldi. Bayram temizliğine başlayacak.
Anne. Tamam.
Bayramdan sonra çağıralım. Hani geleceklere bayramdan sonra buyursun gelsinler. Sebzemiz dökülecek. Bayram temizliğimiz yapılacak. Ayşe bayram gelmeden 2-3 günlüğüne annesi gidecek, orada duracak. Oradan geldi mi diye bayrama 1-2 gün kala bazlama edecek. Ondan sonra kurban olduğum Allah nasip ederse kurban bayramımızı görecek. Nasip ederse ömrümüz varsa çıkmaz o güne varırsak inşallah. Öyle işte bacılarım. Bizde durumlar bu. Bacılarım daha bizim videomuz birleşecek. Ondan sonra atılacak. Daha işimiz dolu bizim. Ne diyelim o zaman canlarım benim, kıymetli bacılarım, kardeşlerim. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Hoşça kalın, dostça kalın.
Esila.
Özlem'in yaşantısında kalın, kanalımızda kalın.
Esila.
Allah'a emanet olun. Buradan kucak dolusu sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı yolluyorum. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Herkese bol bol selamlar olsun. Kanalıma abone olun, destek olun bacılarım, kardeşlerim. Allah razı olsun abone olandan da olmayandan da. Haydın bay bay. Yarın görüşürük canlarım benim. Sözümüz sağlığa ölmez o güne varırsak yarın görüşürük. Haydın bay bay. Esra Dilesan sesi bir kesildi.